Ben size yiyecek bir şeyler söyleyeyim.
Yok, aç değilim ben.
Sağ olun, ben de bir şey istemiyorum.
O zaman ben kalkayım, bir gideyim de geleyim. Halletmem gereken işler var. En geç 2 saate burada olurum. Ben gelince de birlikte gideriz. Olmaz mı?
Tamam, siz gidin.
Tamam.
Allah kimseyi evladından ayırmasın. Kimseyi sınamasın. Ben sizi böyle gördükçe kahroluyorum. Ama bulacağız Rüveyda ile Seyit. Gelecekler.
İnşallah. Kızım sen buradayken aradın mı annenleri?
Yok.
Neredesin, ne yapıyorsun merak ederler seni. Arasaydın keşke.
Çok aradım önceleri. Çok aradım. Ama bir faydası olmadı. Hatta faydalarından çok zararları dokundu bana.
Onlar da anne baba. Benim nasıl içim yanıyorsa onların da yüreği yanıyordur şimdi. Özlemişlerdir seni.
Bir kardeşim özler beni, Ahmet. Bir de annem. Belki.
Özler elbet. Anneler özler çocuklarını. Ciğeri yanıyordur onun da şimdi.
Dik dursaydı o zaman. Kızının arkasında güçlü dursaydı. O zaman belki kaderim böyle kötü olmayacaktı. İnsan bu hayatta yalnız kalmamalı.
Babandan korkmuştur. O yüzden arkanda durmayı başaramamıştır.
Cevahir anne, eğer benim kızım olsaydı asla böyle yapmazdım. Dedesi yaşındaki adamla evlendirilmesine göz yummazdım. Siper olurdum önünde. Eğer benim kızım olsaydı hayatı boyunca mutsuz olması yerine ölürdüm daha iyi.
İnşallah bir gün sen de anne olursun.
Hoş geldiniz Zekkar Bey'im.
Hoş bulduk Beyaz.
Eğilip bükülme, söyle ne söyleyeceksen.
Beyim, Sırma Hanım'ın odasında.
Biliyorum.
Pek merak eder Ali Bey'imi. Vallahi harap oldu kadıncağız. Hastalanacak, elden ayaktan düşecek diye çok korkuyorum. İzin verseniz de oğlunu görse artık.
Niye aç kapıyı çıksın?
Allah razı olsun beyim. Çok şükür.
Ali, yavrum, iyi misin oğlum?
İyiyim. İyiyim anne.
Şükürler olsun. Sana bir şey olacak diye çok korktum Ali.
Ah anne. Yapmasaydın olmazdı sanki.
Neyi?
Sana gitme diye yalvardım ben. Beni dinleyecektin, o arabaya binmeyecektin. Gerçi beni dinleseydin bunların hiçbiri olmazdı zaten.
Ali, kalamazdım oğlum. Artık dayanamıyorum.
Anne arabadan neden indin o zaman? Hiç kimseye haber vermeden ortadan kayboldun. İçime nasıl bir sıkıntı çöktü biliyor musun? Beynim bulandı, delirdim. Sana bir şey yaptı diye dedemi suçladım, babamı suçladım. Az kalsın canımdan doluyordum, şu halime bak.
Ali'm ben böyle olsun istemedim.
Eve neden dönmedin? Bunca zaman neredeydin? İnsan bir haber verir. Amacın acı çektirmekse bravo, başardın.
Sırma sen dışarıda bekle.
Hayır, oğlumun yanında kalacağım.
Anne. Tamam. Hadi çık sen.
Geçmiş olsun.
Sağ ol dede.
Ucuz atlatmışsın.
Öyle oldu.
Verilmiş sadakan varmış. Hiç uğruna geberip gidiyordun ha. Bana bak. Anneni kaçırdım diye beni suçluyordun. Annen burada işte. He? Ben mi kaçırmışım anneni?
Daha önce yapmadın sanki. Yine öyle oldu sandım. Niye gülüyorsun dede, yalan mı? Annemi de babaannemi de o deliğe sen tıkmadın mı?
Kes sesini. Bana bak. Büyü artık. Altında bir bezin eksik. Bir an önce büyü, aklını başına topla. Bilmediğin meselelere de karışma. Koca adam oldun ama haberin yok.
Zühre, şimdi sen gideceksin ya. Ben çok korkuyorum şu Fikret denen adamdan.
Bir şey yapmaz o bana. Yapacak olsaydı düğün gecesi canıma kıymaya kalkarken bıçağı elimden almazdı. Neredeyse kendi canından oluyordu zaten.
Şimdi durum başka kızım. Öfke, kıskançlık aklını başından alır adamın. Korkulur öylesinden. Bir de zekkar namussuzu var. İblisin teki.
Gel Beyaz.
Sırma hanımım, kaç gündür harap ettin kendini. O çok sevdiğin üzümlü kekten yaptım sana. İyi ver acık.
Yok Sırma. Canım hiçbir şey yemek istemiyor.
Ama öyle olmaz ki hanımım. Ali Bey'im iyi çok şükür. Verilmiş sadakamız varmış. Sağ salim döndü evine.
Çok şükür.
Kolay değil, evlat tabii. Ceylan'ımın bir parmağı kanasa benim yüreğim sızlar. Ama hepsi geçti. Hadi yiyin acık.
Beyaz. Sana bir şey soracağım.
Buyur hanımım.
Aksaray'dayken hamile kaldığımı bir tek bir sen, bir ben, bir de annem biliyorduk değil mi?
Öyle hanımım.
Yani kimseye bir şey söylemediniz değil mi?
Yok hanımım, söylemedim. Rahmetli annenize yemin verdim ben. Demedim kimseye bir şey.
Peki ya Ceylan, onu anlattın mı?
Anlatır mıyım hiç? Mümkünü var mı? Ceylan'ın başı üstüne yeminle kızıma da bir şey demedim.
Ya annem? O söylemişse?
Rahmetli etraftan pek çekinirdi. Yok dememiştir o da. Bir isteğiniz var mı hanımım?
Yok Beyaz.
Ya ana, Fikret Bey yaptığım hiçbir kahveyi beğenmiyor. Bıktım artık. Hem güceniyorum da sen götür bundan sonra beni gönderip durma.
Ana, bir şey anlatıyorum burada.
Ha?
Dinlemeyeceğim mi kızını?
Dinleyeceğim.
Ana, ana. Dikmişsin gözlerini böyle. Ne oldu?
Ceylan, dırdırın bitmedi bugün. Yürü hadi.
Sırmanın nesi var?
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani? Farkında değil misin? Kadın son zamanlarda dalgın, düşünceli, hiç yüzü de gülmüyor.
Tövbe yarabbim. Zekkar Bey'leyken onun ne zaman yüzü güldü ki?
Orası öyle ama başka bir şeyden bahsediyorum. Ben sana diyeyim, başka bir şeyler var.
Sana öyle geliyor canım. Yok, onun derdi tasası hep aynı. Hadi yürü. Meraklı turşucu, yürü.